Değerli dostlar, bu iktidar biraz önce saydığım bütün konularda bir düşmanlık ve savaş politikası izlemektedir. Halklara, farklılıklara, inançlara karşı savaş yürütmektedir. Doğaya karşı bir savaş yürütmektedir. Emeğe karşı savaş yürütmektedir. Kadınlara karşı, gençlere karşı savaş yürütmektedir. İşte bu iktidarı eğer göndermeye gerçekten kararlıysak, önce bu savaş politikalarının tamamına karşı çıkmak zorundayız. Eğer savaş politikalarını çökertirsek bu iktidarı da göndeririz ama bu da yetmez. Savaş zihniyetini halklara, inançlara, kadınlara, toprağa, emeğe karşı savaşı besleyen kaynakları da değiştirmek zorundayız. Yani bu düzeni de değiştirmek zorundayız. Evet, iktidarı göndereceğiz ama yerine benzer zihniyeti farklı bir görüntüyle sürdürmek isteyecek bir iktidar da istemiyoruz. O nedenle biz güçlü demokrasi, kalıcı barış, eşit yurttaşlık ve adalet temelinde üçüncü yolumuzu kurduk, büyütüyoruz. Bu yol Türkiye'ye barışı da getirecektir, demokrasiyi de getirecektir. Bu yol bizlere adaleti de getirecektir. Ezilen, sömürülen, ötekileştirilen bütün toplum kesimlerinin haklarını, hukuklarını teslim edecek bir düzeni de yaratacaktır. O nedenle üçüncü yolda kararlıyız. Nevroz işte üçüncü yolun ne kadar güçlü ilerlediğinin büyük bir kanıtı oldu. Türkiye'nin 70 merkezinde milyonlar meydanları doldurdular. O milyonlar çok önemli mesajlar verdiler. Bu mesajlar elbette en başta iktidaradır. İktidara dediler ki bu politikalarda Kürt sorununda çözümsüzlük, cezaevlerinde zulüm, Ağırlaştırılmış tecritle bir yere varamazsın. Biz buradayız. Burada barış için, demokratik çözüm için kararlıyız. Bu yoldan bizi alıkoyamazsın. İktidara bu mesajı verdi milyonlar. Anmaya bile gerek duymuyorum. Hani birileri Kürtler HDP'yi sevmiyor diyordu. Gerçi bunları burada anmak bile gereksiz. Öyle bir gür cevap verdi ki milyonlar, kimin neyi sevdiğini dünya alem gördü. Evet, dünya alem kim barışı, kim gerçek özgürlüğü, eşitliği istiyor, meydanlarda gördü. Kürt sorununa demokratik çözüm için iktidara güçlü bir mesaj verdi. Ne kadar saldırırsan saldır, HDP'yi ne kadar kuşatmaya çalışırsan çalış, savaş politikalarında ne kadar ısrar edersen et, biz buradayız dedi. Em li vir in, em azadî û aşîtî dixwazin, em demokrasî û edalet dixwazin. Milyonların söylediği buydu değerli dostlar. Evet, gerçekten HDP halktır. Bütün baskılara, bütün kumpaslara karşı halkın bu kararlı yürüyüşü, inancı, desteğiyle mücadelesini büyüterek yürüyor. Ve Demokrasi İttifakı'nı da en geniş kesimleri kapsayacak şekilde kurma kararlılığını sürdürüyor. Bu yolda da başarılı gelişmeler, önemli gelişmeler yaşanıyor. Newroz meydanlarının mesajı sadece iktidara değildi. Bütün kesimlereydi. Diğer muhalefet partilerine de mesaj vardı. Evet, ürkek davranmayın. Evet, değişim istiyorsanız cesur olun. Bu ülkede değişim büyük barışla gelir. Büyük barışın kilidini açacak şey Kürt sorununda demokratik çözümdür. Kürt sorununda demokratik çözüm konusunda inandırıcı, tutarlı herhangi bir program önüne koymadan, toplumu değişime ikna etmeden istediğiniz sonuçlara varamazsınız. Yani Kuru değişim mesajlarıyla, teknik programlarla, ürkek mesajlarla bu kadar ağır sorunları çözemezsiniz. O nedenle eğer değişim istiyorsak, biz istiyoruz, halklar istiyor, demokratik dönüşüm ve büyük barış istiyorsak şimdi HDP zamanıdır. Şimdi HDP'nin yürüdüğü üçüncü yolu büyütme zamanıdır. Bu iradeyi ve bu kararlılığı, bu inandırıcı, tutarlı politikaları kimse görmezden gelemez. Kimsenin görmezden gelmesine halklar izin vermez. İktidarı da durdurur, diğer muhalefet partilerine de gerekli mesajları verir. Biz buradayız. Gücümüz halkımızdandır. Haklılığımız inandığımız değerlerdendir. Gerçekten bu ülkede Alevi-Sünni düşmanlığını körükleyenlere dur diyecek, Kürt sorununda zulmü, cezaevlerinde zorbalığı sürdürecek her türlü anlayışı durduracak güç sizlersiniz. Sizlerin ayakta tuttuğu HDP'dir. HDP'nin birlikte yürüdüğü demokrasi güçleridir. Alternatif vardır. Bu alternatifi hayata geçirecek güç de vardır, imkan da vardır. Bunu herkes böyle bilsin. En başta biz kendimize inanalım. Güvenelim, bu yolda şimdiye kadar gösterdiğimiz kararlılığı büyütelim ve hep ileriye doğru bakalım. Göreceksiniz işte o zaman mutlaka kazanacağız. Ödenen bedeller boşa gitmiş olmayacak. Cezaevlerinde siyasi rehine olarak tutulan yoldaşlarımızın da özgürlüğe kavuşacağı, burada birlikte özgürlük halayı çekeceğimiz günler de yakındır. Bunu bir kez daha buradan söyleyelim.
Nevroz büyük barışın ama adalet, eşitlik, özgürlük temelinde büyük barışın kurulabileceğini ve kurulması konusunda büyük bir halk talebinin bulunduğunu bir kez daha ortaya koydu. Nevroz bizler için Kürt sorununda demokratik çözüm, özgürlük ve büyük barış demektir. Bütün halkların eşit yaşayacağı, bütün inançların özgür olacağı bir yeni başlangıç yapmak demektir. Her Nevroz'da yeni başlangıç isteyen anlayış arasındaki mücadelenin final yılıdır. Bu finalde halkların gücü kazanacaktır. Halkların birlikte eşit yurttaşlık temelinde barış içinde yaşama umudu kazanacaktır. O nedenle Nevroz önemliydi. O nedenle Nevroz önemliydi. O nedenle Nevroz'un verdiği mesajlar dikkatle değerlendirilmelidir. Herkese mesaj verdi, bize de verdi. Nevroz bizlerin, HDP'nin sorumluluğunu da arttırdı. Bizim bu halka, bu halkların iradesine, umuduna, kararlılığına layık olmak için daha çok çalışmamız gerektiğini bize çok açık bir şekilde gösterdi. Biz o mesajı aldık değerli halkımız. Evet, HDP olarak biz Nevroz'da milyonların bize verdiği mesajı da aldık. Ona layık olmak için, onun gereğini yerine getirmek için elimizden geleni her alanda yapmaya devam edeceğiz. Bütün gücümüzle sizlere layık olmak ve sizin hedeflerinize bu ülkeyi ulaştırmak için çalışmaya devam edeceğiz. Ve elbette Kemal Kurkut'u, o güzelim insanı bir kez daha burada ben de anayım. Açık cinayet ve adaletsiz bir yargı, zalim bir düzen, apaçık bir cinayeti aklayan bir mekanizma. İşte bu adaletsizliğin sadece Kürtlere yönelik olmadığını son yıllarda pek çok örnek ortaya koyunca HDP'nin yıllardır yaptığı çağrılar daha iyi anlaşılır oldu. Evet, Kemal Kurkut'a karşı bu cinayet sadece bir şahsı hedef almıyor.
Gençliğin iradesini, gençliğin o coşkusunu ve geleceğe barışla yürüme iradesini de hedef alıyor. Gençleri ürkütmek, korkutmak, sindirmek içindi. Mahkemenin verdiği karar da aynı amaca yöneliktir. Ama Nevroz meydanlarında da, kongre salonlarımızda da görüyoruz ki gençler akın akın burada. Buraya geliyorlar. Gençler geleceklerini kendi elleriyle kuracaklar. Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı çıkıp da gençlere işte seyahat edin, gidin dünyayı gezin görün diyor. Oysa burada gençlere yaşam hakkı tanınıyor. Gençlerin şimdi aradığı şey kendini yaşama hakkı ve bir iş, eğitim, kaliteli eğitim, ücretsiz eğitim. Bunu arıyor gençler. Demokratik, özgür bir ülke istiyor gençler. Ama bu iktidar gençleri de halkın %90'ını da açlığa ve yoksulluğa mahkum etmiştir. İşte Malatya'mızın durumu. Malatya tarımla, hayvancılıkla geçimini sağlayan, büyük ölçüde sağlayan bir kentimiz. Ama hayvancılık bitmek üzere. Tarımda da en önemli ürün olan kayısının durumu ortada. Evet, dünya kayısı üretiminin %70'i bu güzel şehirde yapılıyor. %70 üretimin emekçileri yoksulluğa mahkum ediliyor. Bunun rantını büyük şirketler ve aracı tacirler yiyor. Emekçi tarlada, ağaçta, bahçede ürettiği ürünü yok pahasına satıyor. Markete 8 kat, 10 kat fazla ücretle geliyor. Ve tabii madenler, dedim ya, bu iktidar doğaya da düşman. Doğayla da savaşıyor. Şimdiye kadar 505 maden açılmış, 800'den fazla maden içinde ruhsat hazırlıkları yapılıyor. Bunun ne demek olduğunu siz burada yaşayan değerli halkımız çok iyi bilirsiniz. Başka yerlerde de aynı şeyi yapıyorlar. Doğayı talan ediyorlar, emeği talan ediyorlar, üreticinin emeğini talan ediyorlar.
Bu ülkenin verimli topraklarını talan ediyorlar. Bu talan bu ülkeyi kıtlığa, yoksulluğa, açlığa sürüklüyor. İşte bu düzen değişmeli arkadaşlar. Yeşil Malatya diye yıllarca, on yıllarca anılan bu şehir şimdi gri Malatya oldu. Beton Malatya oldu. Hak mıdır bu? Buna dur dememiz gerekiyor. Buna dur demek için de aş ve iş mücadelesini demokrasi mücadelesiyle, emek mücadelesini özgürlük mücadelesiyle buluşturmamız lazım. Her yerde, her alanda halkları, inançları, emekçileri, köylüleri, yoksulları, gençleri, kadınları bir araya getirecek büyük bir mücadele birlikteliği lazım. Demokrasi İttifakı hedefimiz işte bu büyük mücadele birlikteliği içindir. Bunu kurduğumuz zaman bu iktidarı durduracağız, bu iktidarı değiştireceğiz ama bu rejimi de değiştireceğiz. Bu düzeni de değiştireceğiz. Umut sizdedir, güç sizdedir değerli kardeşlerim, yoldaşlarım. Şimdi HDP zamanıdır şiarıyla yürüyoruz biz. Şimdi Türkiye'de yeni başlangıç zamanı. Türkiye'de HDP zamanı. Türkiye'de HDP zamanını yaşamak için şimdi Malatya'da HDP zamanı. Evet, Yusuf kardeşim 3 vekil dedi, bu hedeften vazgeçmeyin. Ama gelecek seçimlere Malatya'nın halklarının, inançlarının ortak iradesini meclise taşımaya hep birlikte söz veriyor muyuz? Taşıyacağız. Malatya'nın bu güçlü halk birlikteliğini, inanç kardeşliğini temsil edecek iradeyi mecliste gelecek dönem mutlaka göreceğiz. Değişimin dalga dalga yükseldiğini, ilerlediğini Malatya kendi vereceği katkı ve emekle ayrıca ortaya koyacaktır. Malatya buna hazırdır, biz buna hazırız. Hep birlikte bunu yapmaya bir kez daha söz veriyoruz.
Sevgili kardeşlerim, yoldaşlarım, şimdi yeni bir başlangıç zamanıdır. Ne mevcut iktidarın bu soyguncu, talancı, imhacı, baskıcı, yalancı, savaşçı politikaları ne de değişim adına makyajla yeni bir dönem vaatleri. Hayır, ikisi de olmayacak. Şimdi üçüncü yol zamanı. Şimdi HDP ile birlikte Büyük Demokrasi İttifakı'nın zamanı. Değişim buradan gelecek.